Kurban olayım kardeşim ben sana.
İşte silah arkadaşlığı bu. Silah arkadaşı, can yoldaşı, sırdaşı. Acının ve gözyaşının dinmediği yer Elazığ'daki asker hastanesinin bahçesi. Bahçede ay yıldızlı bayrağa sarılmış iki tabut var. Birinde jandarma asubay Atilla Şener, diğerinde jandarma uzman çavuş İsmail Dursun. İki şehit için tören anı. Assubay Atilla Şener de uzman çavuş İsmail Dursun da dün Tunceli Pülümür'deki hain saldırıda şehit düştü. Uzman çavuş Ümit Eker de yanı başlarındaydı. Teröristlerin karayoluna döşediği mayın uzaktan kumandayla patlatıldığında o da şehit düşen üçüncü kahramandı. Oysa henüz bir hafta önce çekilen bu görüntülerde diğer silah arkadaşlarıyla birlikte mayın arıyorlar ve buluyorlardı. Altı silah arkadaşı o gün mayınları oldukları yerden çıkardılar, kışlalarına başarmış olmanın gururuyla döndüler. Bir hafta önceki bu görüntülerin kahramanları aynı kaderi paylaşıyordu ama içlerinden üçüne iki farklı yazılmıştı. Aynı kaderi paylaştılar, birlikte can verdiler. Ama komutanlarının, arkadaşlarının katıldığı son törende uzman çavuş Ümit Eker'in cenazesi yoktu. Otopsisi yetişmemişti. Şehadete giden son yolda onları yalnız bırakmıştı. Valisinden kolordu komutanına herkes oradaydı. Önlerinden geçen şehitlerine gözyaşlarıyla eşlik ettiler. Tören hiç kimse için kolay olmadı. Özellikle de asker ocağındaki kardeşler için. Cenazeler ambulansa konulduğunda titreyen dudaklardan yürekleri dağlayan o sözler döküldü.
Kurban olayım kardeşim ben sana.
Şehit Asubay Atilla Şener memleketi Isparta'ya, şehit uzman çavuş İsmail Dursun Yozgat'a gönderildi. Yarın da diğer şehit uzman çavuş Ümit Eker için tören düzenlenecek. Üç askerin şehit düştüğü Pülümür'de operasyonlar genişletildi. Bölgeye helikopterlerle jandarma özel harekat timleri indirildi. Kobra helikopterlerden teröristlerin saklandıkları dağlık ve ormanlık alanlara bomba yağdırıldı. Teröristlerle zaman zaman sıcak temas sağlandı. Pülümür'deki mayın pususunda şehit düşenler ay yıldızlı al bayraklara sarılırken tam 5000 ay yıldızlı al bayrakta Afyonkarahisar Cumhuriyet Meydanı'nda dalgalandı. Sivil toplum örgütleri teröre lanet mitingi düzenledi.